Ülkemizin dört bir tarafından, dahası yurt dışından bugün için gelen kardeşlerimiz var. Onlar bizlerden dua istiyorlar. İçlerinde hatim okuyanlar var. Onların duasını yapacağız. İnşallah Rabbim kabul eylesin. Ayasofya yeniden Rabbimize yol bulabilmeyi bizlere nasip eylesin. Bu vesileyle ümmet olarak inşallah bu mescidin asli hüviyetine dönüşü dirilişimize vesile olsun inşallah.
Amin.
Bu mescit asli hüviyetine döndüğü gibi bizler de insanlık ailesi olarak, Müslümanlar olarak asli hüviyetimize, fıtratımıza dönelim inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ fesebbih bihamdi rabbike vestağfir innehu kâne tevvâbâ. İlahi ya Rabbel âlemîn, sana sonsuz hamdü senalar olsun, şükürler olsun ki 86 senedir kapıları ibadete kapalı olan İstanbul'u fetheden asker ne güzel askerdir, onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır diyerek Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerine ikinci bir fethi mübin olan İstanbul'un fethini müjdeledi. Ve o fetih ki 90 yaşında, yaşına bakmayarak o fethi mübine, o müjdeye nail olan için, o müjdeye nail olan askerlerden olabilmek için İstanbul'a kadar gelen Eyüp Sultan Mihmandar Resul Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri, onun civarı manevisindeyiz. Ya Rabbi, bizleri onların şefaatlerine nail eyle.